Ile Bodoslama'da birlikteyiz. Türker Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, yayınlar diliyorum.
Evet, bugün Suriye operasyonu ve Türk-Yunan gerginliği başlığı altında aslında Türkiye gündemini konuşacağız değerli Karantina TV izleyicileri. Türker Bey, şimdi bu Suriye operasyonuyla ilgili de artık Avrupa'da da özellikle açıklamalar var, yazışmalar var. Özellikle Rusya'nın açıklamaları var. Yani ABD zaten yan yatıyor, yok diyor, işte orası olmaz falan filan diyor, açıklamalar yapıyor. Herkes karşı. Bu arada Suriye Devlet Başkanı Esad da Avrupa medyasında yani açık bir şekilde söyledi, ya orada yer aldı. Türkiye askeri harekat düzenlerse Suriye ordusu karşılık verir dedi. Buradan başlayalım. Buyurun, söz sizde.
Ya bir kere böyle bir operasyon yapmaya hakkımız yok, biliyor musunuz? Gerçekten yapmaya hakkımız yok. Yani uluslararası hukukun ihlali olur. Ama yapılacaklar var mı? Tabii ki var. Ama iktidar yapmak istemiyor. Şimdi geçen çarşamba günü biliyorsunuz Lavrov Türkiye'ye geldi. İki Dışişleri Bakanı toplandı. Gündem maddelerinden bir tanesi de neydi? <clears throat> Suriye'ye yapılan operasyondu. Hatta özellikle tahıl koridoru içinde umut bağlamışlardı. <clears throat> Türkiye vasıtasıyla özellikle Karadeniz limanlarından, Odessa'dan, hatta mayın tehdidinin de Türkiye'nin imkanlarıyla taranması, temizlenmesi ve buradan biliyorsunuz şu anda gıda güvenliği küresel olarak tehdit altında. Özellikle Afrika ülkelerinde işte en yakın neyi biliyoruz? Mısır'ı biliyoruz, Tunus'u biliyoruz, Lübnan'ı biliyoruz. Yani daha fazlası var bunun. Tehdit altında. Türkiye böyle bir girişime öncülük yaparak kredibilitesini de yükseltirdi. Belki savaşın yumuşamasına, savaşın sonuçlanmasına gidecek gelişmelerin de önünü açabilirdi. Bir de burada bir parantez açmak istiyorum Recai Bey.
Buyurun.
Sizle Ukrayna Savaşı konusunda çok konuştuk.
Evet.
En başından söylemiştim. Bu Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna üzerinden Rusya ile bilek güreşiydi. Bu bir vekalet savaşıydı. Rusya'yı zayıflatmak, güçsüzleştirmek, hatta mümkünse orada bir rejim değişikliği, bölmek, parçalamak bu hedeflere yönelikti. Ve Ukrayna,
Çok özür dilerim. Tam bu arada yeni bir şey gelişme de var. Biden'ın bir açıklaması var. Ben söylemiştim Zelenski'ye falan gibi bir açıklama yaptı. <laughs> Yani bunu da bir değerlendirirseniz gerçekten ya her yerde satıyor. ABD herkesi satar. Bu kadar açık söylüyorum. Yani net bir şekilde ifade edeyim. Çıkarları için her şeyi yapar. Ben böyle düşünüyorum. Başka türlü düşünme şansım yok benim. Şimdi Afganistan'ı görüyoruz. Başka yerleri görüyoruz. Kendi çıkarları için her şeyi yapıyor. Şimdi buna ne dersiniz? Buyurun.
ben buna şöyle derim. Kapitalizmin, emperyalizmin dini, imanı yoktur. Ne imanı yoktur? Kapitalizmin ağ babası işte geçmişte İngiltere'ydi. Özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra, gerçi bu rol Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra değişti de daha güçlü olarak İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra. Bakınız gelişmelere, sonunda bir Hristiyan ülke değil mi? Ya da nüfusunun ezici bir çoğunluğu Hristiyan. Ama hedeflerine ulaşmak için Müslümanlarla, IŞİD'le, işte El-Kaide ile işbirliği yapmıştır. Hatta bu seviyede işbirliğini hiçbir Müslüman ülke yapmamıştır. Bunu niçin bu örneği vermek istiyorum? Kapitalizmin dini, anı, ilkesi olmaz. Şimdi buradan zaten Ukrayna'ya gelmek istiyorum. Amerika Birleşik Devletleri Ukrayna'da savaşın bitmesini istemiyor. Orada bir vekalet savaşı sürdürüyor. Nereden anlıyoruz bitmesini istemediğini? Yeni yeni yaptırımlar paketleri açıklıyor. Ve silah gönderiyorlar. Ya bu gelişmeler neye varacak biliyor musunuz? Yarın bir gün silah göndersen de Ukrayna'da bu silahları kullanıp savaşacak kimse kalmayacak biliyor musunuz? Bakın yarın bir gün silah gönderseniz de
İlginç.
Ukrayna'da bu silahları kullanacak kimse kalmayacak. Ya yaşamlarını kaybedecekler ya savaşa devam azim ve iradeleri yok olacak. Ya da şu anda biliyoruz 14 milyon insan, ya Recai Bey, nüfusunun üçte biri evini barkını vaziyette. Bunun yarısı yurt dışında yaşıyor. Polonya'da yaşıyor, Romanya'da yaşıyor. Macaristan'da var. Bakın Macaristan karşı olduğu halde Macaristan'da bile var. Almanya'da var. Moldova'da var. Ve her geçen gün artıyor. Herkes ülkesini terk etmeye çalışıyor.
Evet, Amerika'yı bu zorlayacak. Başka ne zorlayacak? En son yazımda da ifade etmeye çalışmıştım Recai. Bu dünya kamuoyundaki savaştan dolayı bir huzursuzluk var. Fiyatlar artıyor. Enflasyon artıyor. Faizler artıyor. Gıda güvenliği tehdit altında. Öyle bir yere geleceğiz ki bu memnuniyetsizlik konusunda. Bugün Batı'yı arkasına almış vaziyette. Ama yarın bu arkasına aldığı Batı, Almanya, Fransa ve bunun emare ediyoruz. Amerika Birleşik Devletleri yeter artık dur diyecek, biliyor musunuz? Ve Rusya bunun farkında. Rusya şu anda hem savaşı sürdürmeye çalışıyor, hem siyasi hedeflerine ulaşmaya çalışıyor. Hem de bir anlamda bu gıda güvenliği konusunu, kritik ham maddeye ulaşım konusunu kullanmaya çalışıyor. Çünkü biliyor ki bu süre uzadıkça batıdaki memnuniyetsizlik, huzursuzluk artacak. Amerika Birleşik Devletleri'nin üzerine bir baskı olarak gelecek. Ve bu kapsamda Recai Bey, işte Ukrayna'daki buğday silolarına, tahıl silolarına el koyuyorlar. Ve denizden, Karadeniz'den kimi Ukrayna'yı ablukaya alıyorlar. Ve bu ablukayı geliştiriyorlar aynı zamanda. Çünkü Ukrayna biliyorsunuz tahılı nasıl ihraç edecek dış dünyaya? Karadeniz yoluyla, Karadeniz'deki limanları yoluyla. Bu da ağırlıklı olarak tabii ki Odessa. Ama Rusya burayı ne yapıyor? Abluka ediyor. Ve karadan ihracat yapması tabii ki sır olmaz bu. Karayollarına ve demir yollarına tecrit harekatı yapıyor. Bir anlamda boğazını sıkmaya çalışıyor. Bakın, bir anlamda boğazını sıkmaya çalışıyor. Aynı uygulamayı Amerikan İç Savaşı'nda Kuzey Güney'e yapmıştı. Güney'in savaşa devam azim ve iradesini yıkabilmek için işte onun okyanuslara, kritik alanlara açılmasını engellemişti. Hatta planın adı neydi biliyor musunuz? Anakonda. Ne demek anakonda? Bir boğa yılanı.
Rakibinin veya hedefinin, avının işte boğazını sıkarak, onu nefessiz bırakarak öldüren bir boğa yılanıydı. Kuzey böyle bir planla adlandırdı yaptıklarını. Şimdi görüyoruz ki aynı şeyi Rusya yapmaya çalışıyor. Şimdi bizimkilerin anlamadığı, ferasetlerinin yetmediği şu. Çarşamba günü iki Dışişleri Bakanı toplandığında olayın bu yönünü, bu resmini görememişler. Sanıyorlar ki biz Ruslarla konuşuruz, onları ikna ederiz. Çünkü biraz önce ne ifade ettik? Kritik gıda güvenliğini etkileyen işte mısır var, buğday var, arpa var, ayçiçek yağı var. İşte koridor açarız. Biz de orada bir mayın tarama harekatı yaparız. Hem iç kamuoyuna bak burada biz egemen gücüz, belirleyici gücüz. Oy mühendisliğini yaparken dış dünyaya da olumlu mesajlar veririz. Ama bu o kadar kolay değil. Niçin? Rusları ikna edemezsin. Niçin? Çünkü Ruslar bunun karşılığında yaptırımların hiç değilse bir bölümünü ne aldırmaya çalışıyor. Ne oldu? Başarısızlık oldu. Ve diğer işte bugün esas konumuzu teşkil eden Suriye konusu var. Suriye bir operasyon yapmaya çalışıyor. Kim? İktidar. Ve bunun için Rusya'yı ikna etmeye çalışıyor. Ben daha sonraki açıklamalara bakıyorum. Rusya bu konuda çok sert söylemler geliştirmemekle birlikte Türkiye'nin pozisyonunu anlamış gözükmekle birlikte operasyon yapılmasını istemiyor. Ve işte Çavuşoğlu PKK, YPG tehdidine karşı tedbir almamız gerekir. Suriye'nin kuzeyinde bize yönelik böyle bir tehdit var diyor. Ya Allah aşkına ya. 20 yıldır iktidardalar. 2011 Mart ayında başlanan vekalet savaşı Suriye'deki, bunun ateşine odun taşımasaydı şu andaki iktidar ve bugün terör örgütü olarak gördükleri YPG, Bunun üst yapısı ne? PYD. Ya bununla işbirliği yaptı. Bakın terör örgütü diyor ya iktidar. Doğru. PKK'nın uzantısı. Ama iktidar bununla Recai Bey işbirliği Salih Müslim'i Ankara'da kırmızı halılarla karşıladı. Bunu niçin yaptı? Çünkü Beşar Esad'ı yıkabilmek için, Suriye'de Müslüman rejime monte edebilmek için, Suriye'nin kuzeyinde bir egemenlik alanı, Sünni egemenlik alanı sağlayabilmek için yaptı. Hedeflere ulaşılamadı ve üstüne üstlük 4,5 milyon Suriyeli'yi kucağımızda bulduk. Şimdi bugün iktidarın halka dönüp böyle bir tehdit var, böyle bir tehdidi bertaraf etmemiz gerekir diyor. <clears throat> Ama bunun yolu ne biliyor musunuz? Bugüne kadar yaptıkları değil veya yapmayı düşündükleri değil. Suriye merkezi hükümetiyle hani hep insanlarımız sorar.
Yani masaya oturması gerekiyor Esad'la. Bu kadar net sizin söylediğiniz.
Ya çözüm çok kolay biliyor musunuz? Bakın çok kolay. Beşar Esad'la masaya oturmamız, işbirliği yapmamız, gerekirse ortak yapmamız ve Suriye'nin kuzeyindeki tehdit bize yönelik kalkar biliyor musunuz? Kalkar. Ama iktidar bunu istemiyor. Yani iktidarın yapmaya çalıştığı bugüne kadar 4 defa operasyon yapıldı o bölgeye. 4 defa. Peki hedeflere ulaşıldı mı? Ulaşılmadı. Ulaşılabilir mi? Ulaşılamaz. Bir de ne istiyorsun sen? 30 kilometre derinliğinde bir güvenlikli bölge istiyorsun. Peki yani bir anlamda de facto sınırın 30 kilometre güneye taşınması. Sorunu çözecek mi Recai Bey? Bakın sorunu çözecek mi? Hayır. Peki bunu ne zamana kadar devam ettirebilirsin ki? Suriye Savaşı bitecek. Yeni bir düzen kurulacak, bir federatif yapı. Bunu engelleyebilir misin? Sonunda sana ne diyecekler? Çık buradan diyecekler. Çıkacaksın. Ne olacak? Daha sonrasını düşündün mü? Çıkış planın var mı? Etrafını görebiliyor musun?
Ya bir başka ülkenin yani içinde ne işin var diye sormazlar mı adama? Şimdi Türkiye'ye yönelik bir saldırı olsa, özür dilerim Türker Bey ama yani Türkiye'ye yönelik bir saldırı olsa, yani önü açık, ya biz de bir şey alır gideriz sınırlarımızı Kuvayi Milliye sınırı mantığıyla, yani sınırlarımızı, misak-ı milli sınırlarımızı koruruz.
Estağfurullah.
Bu kadar basit. Ülkesini savunan bir insana haksızsın demek olabilir mi? Yani bir insan ülkesini savunuyorsa, sınırları belliyse bizim ne işimiz var yani? Mehmetçikler niye gitsin oraya? Yani orada niye ölsün?
Bizim işimiz yok. Bizim işimiz yok. İktidarın işi var. Çünkü iktidar Türkiye'mizin güvenliği ve çıkarları peşinde değil. Kendi çağ dışı ideolojisinin peşinde. Bakın, çağ dışı ideolojisinin peşinde ve aynı zamanda şu anda planladığı operasyon oy mühendisliğine yönelik ve pazarlığa yönelik. Oy mühendisliğine işte milliyetçi oylar. Biz güneyde gümbür gümbür operasyon yapıyoruz. Bize kimse sesini çıkaramıyor. Başarı öyküsü yaratma. Peki başka pazarlık ne? Amerika Birleşik Devletleri'ni, sadece bu değil tabii. İşte veto çıkışı var biliyorsunuz. Ve biraz sonra onu da konuşacağız. Yunanistan'a karşı sert sözler.
Evet.